Aslında bakmayın bakmayın diyorum. Bu tamamen enerjisel. Çok ısrar ettiniz. Hadi bakalım alınsın niyetler. İki büyük dilek, iki büyük dua, iki büyük böyle elini açıp rüyasını bile gördüğün dua sana öyle büyük bir ihtişamla geliyor ki. Bunu almak için Rabbim ben buna açığım de, elini aç bekle. Zaten gördüğün rüyalar son 3 ayda, son 3 haftada seni o kadar yoruyor ki. Böyle mesela şu tarafında, elinin bir tarafında, omzunda bir ağrı gibi kalıyor. Sırtında bir ağrı gibi kalıyor. Bazen oluyor ki migren atağı gibi, sinüzit gibi şuralardan son zamanlar sağlıksal şeylerle alakalı biraz yorgunsun, farkındayım. Bu neden biliyor musun? Bir dönüşüm yaşayacağın için. Aslında hayatında belli ki fırtına öncesi bir sessizlik olacak. Öncelikle sen ne kadar böyle sağlıksız Allah'ım hastalanacağım mı korkusu da olsa öyle bir şifalanma oluyor ki şey gibi böyle üst üste geliyor geliyor geliyor, birden her şey bitiyor. Yani hayatında artık sağlıksal anlamda fırtına öncesi bir sessizliği yaşayacaksın, korkma. İki olay içinde aşırı bir içini korku sarmış olabilir. Biraz böyle korkuların var. Ne yapacağını tam bilemiyorsun. Ya sürekli şöyle ne yapacağım? Nasıl bir yol izleyeceğim diye düşünüyorsun. Ama zaten tünel, bir karanlık bir tünelden geçmişsin. Bu karanlık tünelin sonundaki ışık aydınlıkla sana geliyor. Bunu almaya hazır ol. Zaten çok fazla çaba içerisindesin. O kadar büyük çabalar vermişsin ki hayatta. Hele ki bu 2024 Allah'ım geçmedi bitmedi. Yıl oldu, asır oldu, her şey oldu. Ama öyle güzellikleri bir hani tohum gibi sulamışsın ki ağladığın, üzüldüğün her şey öyle geride kalacak ki şunu diyeceksin. Çok şükür artık nefes aldım. Çok şükür artık her şey yoluna giriyor dediğim bir dönem. Aa, şuradaki bayrağı nasıl eline almışsın? Böyle hani bir zafer bayrağı olur ya. Bu büyük bir zaferdir. Düşmanlara galibiyettir. O düşmanı bekleyenler var ya. Hani bir adım düştün diye sevinenler var ya hani. Onlar kendilerini biliyorlar. Senin 10 adım ilerledikten sonra, yükseldikten sonra asıl şok o zaman. Zaten bunlar kendi kazdıkları kuyuya düşmüşler. Yanındaki işte çoluğu çocuk kimse. Sıkıntılı insanlar kimse. Yani sen de bir annenin evladısın. Sen de çok üzülmüşsün. Bir karma yaşıyorlar. Sizi, seni yani böyle üzen, sıkıntıya sokan herkes sağlıksal, yanındaki sevdikleriyle herkese öyle ağır sınanıyor ki.
Yani artık dünyanın parasını verse bunlar sağlıksal olarak bir şey düzelemez. Çünkü sana ağır şekilde yalanlar, iftiralar, sıkıntılar yaratmışlar. Hazır olun karmaya. Siz bekliyordunuz ya ne olacak, nasıl olacak dediğiniz şeyleri öyle büyük döngüyle yaşayacaksınız ki artık bu size zaferle geliyor. Bence hazırsınız. Ve şunu söyleyeyim size. Hayatınızda geçilmez dediğiniz geçitler, yapılmaz dediğiniz şeyler, artık bu da olmaz dediğiniz büyük dönüm noktalarına da hazırsınız bence. Çünkü çok fazla hayatınızda sıkıntı vardı. Hem bunları aştınız hem de hayatınızda her şeyin yoluna girdiği bir döneme geçtiniz. Ve şunu söyleyeyim. Artık bir ciddiyet, ilişkide bir ciddiyete geçme, bir şeylerin tamamlanması, bir şeylerin düzelmesi. Artık hayatınızda kalben yorulduğunuz böyle, çünkü sınav bazen arkadaşlar takıntılı da kalmamak lazım. Çok takıntılı kalıp sıkıntıya uğradığınız zamanlar oluyor. Ama artık siz bu kadar çok mücadelenin sonucunda oh be bazı kapılar açıldı. Artık bir şeylere ben karar veriyorum. Artık bir şeyleri ben düzeltiyorum dediğiniz zamanları hayırlı şekilde, güzel şekilde yaşıyorsunuz. Zaten aklınızdaki, kalbinizdeki, yüreğinizdeki kişi resmen bir bak ağır bir şey yapılmış. Mezarı görüyor musunuz? Bunun altında kalmış. Bunda bir şey var. Üzerinde olabilir, içinde olabilir. Bir sıkıntının içerisinde ne yaptığını kendi bile bilmiyor. Yani size yaptığı şeylerden dolayı pişman ama pişmanlığını dile getiremeyecek kadar da egolu. Aranızdaki bu güç savaşının bitti. Özellikle iki vade içerisinde her şeyi böyle ele alıp konuştuğunuz, bir şeyleri net olarak dile getirdiğiniz bir döneme de hazırlanın arkadaşlar. Çok böyle hayırlı şekilde yollar açılır da bir nefes alırsınız ya, tam bu döneme de hazır olun. Hadi bakalım bir dilek tutulsun, bir dilek tutulsun, niyetler tutulsun. Gönlünüzden bir dilek geçirin. İki dileğiniz arda arda, zaferlerle, güzellikle, mutlulukla, evraksal olaylarınız tamamlanıyor. Ay şuradaki tavus kuşuna bakar mısınız? Nasıl güzel bir tavus kuşu. Bu kafası, bu da bu şeyleri, tüyleri, kuyruğu. Çok güzel çıktı, fark ettiniz mi? Allah'ım dileklerinizi kabul etsin. Çok seviyorum sizleri arkadaşlar. Bu arada sizle şöyle bir şey paylaşacağım. Bakın gördünüz mü? Biraz doğallıktan yanayım artık. Saçımı boyatmamaya karar verdim. Yani ne yapalım, beyazla çıkıversin dedim. Botoks da yaptırmıyorum artık. Sizce böyle devam edeyim mi? Ne öneriyorsunuz?